AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Ziraat Mühendisi Abdulkerim Dörtkardeş seçim çalışmaları kapsamında Veterinerlik Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Mehtap Gül Altaş'ı ziyaret etti.
AK Partinin Ziraat Mühendisi Milletvekili adayı Dörtkardeş'in ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehtap Gül Ateş, Dörtkardeş'in seçildiği takdirde Urfa için başarılı hizmetler gerçekleştireceğini söyledi.
Evet, Abdülkerim Bey'i ben e, yeni tanıdım. Yaklaşık bir iki senedir tanıyorum. Ve gerçekten tanıdığım süreç içerisinde çok değerli birisi olduğunu gördüm. E, kendisi gerçekten hizmet aşkıyla yanan bir arkadaşımız. Ve eminim ki bu milletvekilliği sürecinde eğer aday olur ve seçilirse de hem halkımıza hem de mesleğimize e, çok büyük katkıları olacaktır bu anlamda. Dilerim bu anlamda kendisi başarılı olur ve hak ettiği yere ulaşır.
Ziraat Mühendisi Abdulkerim Dörtkardeş ise tarımın en önemli bileşenlerden biri olan Veteriner Fakültesini ziyaret ettiklerini, tarımın ve hayvancılığın gelişmesi için bilim adamlarına ihtiyaç olduğunu dile getirdi.
Malumunuz bildiğiniz üzere bu aralar seçim sürecindeyiz. Bu seçim sürecinde meslek anlayışla ilgili tüm kurumları geziyorum. Benim için e, veteriner fakültesi çok önemli. Çünkü tarımın en önemli bileşenlerinden bir tanesi veteriner fakültesi. Tarımın ilerlemesi ve gelişmesi için bizim bilim adamlarına çok ihtiyacımız var. Dünün, bugünün ve yarının inşasında bütün e, çalışmalara, bütün projelere imza atan hocalarımızı ziyaret etmek istedim. Onların hayır dualarını almak istedim. Kendilerine de buradan teşekkür etmek istiyorum dekanlığın. Harran Üniversitesi'nin birinci Ulusal Veteriner Hekimlik Öğrenci Kongresi başarıyla tamamlamış. Bu yaptıkları bir ilk çalışmada ben bunları buradan kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Daha nice nice projelere imza atmaları dileğiyle kendilerine buradan şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. GAP'ta, GAP'ın içerisinde bir ziraat mühendisinin olması gerekir.
Hı hı.
Şimdi ben inceledim, hiçbir ziraat mühendisi yok orada. Hiçbir veteriner olmamış şimdiye kadar.
Evet.
Yani tarımla, tarımla ilgili hiçbir kimse yok. Dekanımız da burada değil sanırım, rektör adayı.
O seçimler için görüşmeler yapıyor.
İnşallah hayırlı olur.
Hakkında hayırlısı inşallah.